Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Laleli Baba'yı tanıtmaya çalışacağım. Laleli Baba İstanbul'a damgasını vuran büyüklerden birisidir. Kendi ismini taşıyan caminin kapısında bir nefes durmaksızın ayakkabı tamir eder, herkese altın başaklı, laleler misali tebessümler yağdırırdı. Yakasında daima bir lale bulunur, sırtında yine lale desenli bir cübbe taşırdı. Bütün bunlar yapardı yapardı ama alemin dili ip değil ki düğüm üstüne düğüm vurula. Yalnız Laleli Baba'nın tuhaf bir huyu vardı. Sabahtan akşama kadar kapısında durduğu camiye bir gün olsun girip de iki rekat namaz kılmamıştı. Ezanlar okunur, halk gürül gürül camiye dolar. Laleli Baba bütün bunları sanki duymazdı. İşte bu sebeple olacak ki ona dinsiz damgasını vuruverdiler. O bu müthiş itham karşısında bile sükut ediyor, iyiliği, güzelliği, tatlılığı elden bırakmıyordu. Zaman 3. Mustafa'nın devriydi. Padişah annesi Laleli Baba'nın bu haline vakıf olmuştu. Artık durabilir miydi? Beynine sanki akrepler kıskaç bastırıyordu. Git diyorlardı. Şu adamı gör, nasıl şeyhmiş bu. Akşama kadar cami kapısında dur, bir defa olsun içeri girme. Bir cuma günü Valide Sultan saraydan çıktı ve doğruca Laleli Camii'ne geldi. Laleli Baba yine cami kapısında ayakkabı tamir ediyordu. Ona baktı, baktı. Kendi halinde bir eskiciydi işte. Tam o an minarede güzel sesli bir müezzin sala vermeye başladı. Gökler inliyordu müezzinin sesinden. Valide Sultan bir ara ne yapacağını bilemedi. Laleli Baba'ya dik dik nazarlar fırlattı. Dudakları bir yay gibi gerildi. Bir şey diyecekken sonra vazgeçti. Ve ileriye doğru ağır adımlarla yürüdü. Laleli Baba başını kaldırmadan ona seslendi. Ne o sultanım? Sen de mi camiden kaçıyorsun? Valide Sultan donup kaldı. Yüzünde kalın peçe, sırtında simsiyah bir çarşaf olduğu halde nasıl tanımıştı? Hayret ve heyecanla izi üstünde geri döndü. Laleli Baba'nın karşısına dikildi. Ey eskici dedi. Sen nereden tanıyorsun beni? Eskici hiç oralı değil. Sakin sakin yine sordu. Namaza girmeyecek misin sultanım? Valide Sultan öfkelendi ve sert sert cevap verdi. Gireceğim elbet. Fakat sen benim soruma cevap vermedin. Beni nasıl tanıdın? Eskici tatlı tatlı gülümsedi. Tanıttılar sultanım. Demek öyle. Evet. Şimdi ne diyorsun? Abdestin var mı? Tabii. O halde namazı beraber kılalım. Padişah anası bu defa büsbütün şaşırdı. Bu zındık dedikleri eskici meğer namazda kılıyormuş diye düşündü. Ondan bundan duyduğum sözlere neden inandım diye kendisini suçlarken birden yine eskicinin sesi kulağının dibinde çınladı. Kapat gözlerini ey sultanım. Padişah anası bir gül dalı gibi titreyerek gözlerini kapattı. Birden altından sıcak rüzgarların gelip geçtiğini hissetti.
Laleli Baba'nın sesi yine aynı heybetle aksetti. Aç gözünü sultanım. Sultan Ana gözlerini açtı, açtı ama aklı da dondu, fikri de. İşte Allah'ın evi Kabe'deydi. Beyaz beyaz entariler içinde binlerce insan beyti tavaf ediyordu. Kanadı kopuk kuşlar misali çırpındı Valide Sultan. Ah dedi. Meğer bu eskici Allah'ın has bir kuluymuş de haberimiz yokmuş. Üstelik zavallıya iftiralar da edilip durur. İşte İstanbul'da cami kapısında durup içeri bir türlü girmeyen bu adam, beş vakit namazını Beytullah'ın çatısı altında kılan bahtiyarlardan biriydi. Valide Sultan'la beraber yine namazlarını kıldılar. Namaz sona erince Laleli Baba tebessüm ederek "Kapa gözünü sultanım" dedi. Biraz sonra da "Aç gözünü sultanım" diye seslendi. Valide Sultan kendisini Laleli Camii'nin kapısında buluverdi. Sanki hiçbir şey olmamıştı. Artık bundan böyle Laleli Baba dillerde destanlaşan bir hak kahramanıydı. Değerli dostlarım, Valide Sultan eskiciden bu harikulade kerametleri görür de durur mu? Saraya varır varmaz başından geçenleri bir bir padişah oğluna hikaye etti. Ne var ki 3. Mustafa bu hikayeye sadece gülüp geçti. Annem dedi, galiba iyice yaşlandı, yoksa aklından zoru mu var? Böyle düşündü, böyle dedi ama Laleli Baba'yı da merak ediyordu. Bir gün ferman etti. Getirin şu eskiciyi huzuruma da bir de ben göreyim. Padişah fermanına kim karşı gelebilir ki? 3-5 saray muhafızı Laleli Baba'nın karşısına varıp dikildiler. Haydi ey uyuyup duran dediler. Padişah fermanı var, seni götürüyoruz. Ve zavallı eskici daha dudağını kıpırdatmaya vakit bulamadan yaka paça kavradılar, sürükleye sürükleye padişah huzuruna çıkardılar. Padişah ateş saçan gözlerle bir müddet Laleli Baba'ya nazar etti. Nasıl olur dedi. Annem bu adamın tesirinde kalır. Laleli Baba arslan eline düşmüş tavşanlar misali duruyordu. Nihayet padişahın gür sesi ortalığı çınlattı. Ey eskici! Söyle bakalım dünyanın en güzel şeyi nedir? Eskici bir an düşüncelere daldı. Sonra başını kaldırıp tane tane cevap verdi. Ey alem padişahı! Dünyanın en güzel şeyini mi soruyorsun? Padişah öfkelendi. Duymaz mısın? Bre eskici, onu sorarım. Eskicinin beklediği de buydu zaten. O dedi, yemek, içmek, sonra da yediklerini rahatça dışarı atmaktır. Padişah bu cevaba güldü. Yok canım, öyle şey mi olur eskici? Sen ve senin gibiler için belki bu dediğin olur ama benim için, benim gibi bir padişah için dünyada en güzel şey nedir onu söyle. Laleli Baba'nın padişah falan taktığı yok. Aynı fikrinde ısrar etti. Sizin için de öyle sultanım. Padişah öfkeden soluyarak haykırdı. Bre neler diyorsun sen? Öyle olamaz. Pekala olur sultanım. Madem inat ediyorsun, son bir sual.
Bana dua edecek olsan acaba nasıl dua ederdin? Pek merak ettim de. Laleli Baba boynunu büküp bir zaman sessiz durdu. Ne denirdi bu suale? Padişah yine üsteledi. Söyle haydi, çekinme, bana nasıl dua ederdin? Artık ok yaydan çıkmıştı bir defa. Eskici gözlerini padişahın gözlerine dikip sert sert konuştu. Rahat yemeniz, rahat içmeniz, sonra da rahat defi hacet etmeniz için dua ederdim. Laleli Baba sözünü henüz bitirmişti ki padişahın öfkeyle yerinden sıçradığı ve avaz avaz bağırdığı görüldü. Tiz alın şu aptal eskiciyi karşımdan. Eskici yaka paça huzurdan çıkarıldı. Padişah ardınca yine bağırıyordu. Hemen götürün zindana atın da aklı başına gelsin. Zavallı eskiciyi sürükleye sürükleye zindan kapısına kadar götürdüler ve arkasına bir tekme vurarak içeri attılar. O hala gülüyordu. Siz diyordu görürsünüz. Muhafızlardan biri ters ters baktı ve dedi. Seni bu zindandan hiçbir kuvvet çıkaramayacak. Ey ihtiyar! İhtiyar ondan daha beter bir sesle haykırdı. 3 günden fazla burada durursam yuh bana. Değerli dostlarım, Laleli Baba zindanın rutubetli duvarları altında inciler dolu gönlüyle Yaradan'ı zikredip duruyordu. 3 gün sonra Osmanlı Sarayı'nda görülmemiş bir telaş vardı. Padişahın huzuruna hekimin biri geliyor, biri çıkıyordu. 3. Mustafa deva bulmaz bir derdin pençesinde inliyordu. Doktor, ilaç, hekim her şey faydasızdı. Sanki yüzlerce ıstırap mengenesi padişahın can damarını sıkıyordu. Ne bir lokma ekmek yiyebiliyor, ne de bir damla su içebiliyor, ne de abdest bozabiliyordu. Padişahın karnında sanki silahlı eşkıyalar geziniyordu. O türlü sancı, o türlü ıstırap çekiyordu ki, işte bu ıstırapların arasında birden akıl kuşu çırpındı. Nihayet işin nereden geldiğini hatırlamıştı padişah. Tiz varın dedi. Zindandan Laleli Baba'ya, Laleli Baba'yı çıkarıp huzura getirin. Derhal 3-5 saray adamı zindanın yolunu tuttu. Zindan kapısına varıp seslendiler. Yetiş Laleli Baba, padişah seni bekler. Laleli Baba tebessümler yağdırarak gelenlere baktı da dedi ki, ben de sizi beklerdim. Ve hep birlikte 3. Mustafa'nın huzuruna çıktılar. Padişahın o ateşler dolu bakışları sönmüş, yüzünde ıstırap çizgileri yol yol olmuştu. Yumuşak, tatlı ve merhamet dileyen bir sesle. Aman Laleli Baba dedi. Bana duanı unuttun. Sen sözünde haklı imişsin. Dünyanın en güzel şeyi senin dediğin şeylerdir. Haydi bir dua et de bu müthiş ıstırabın pençesinden kurtulayım. Laleli Baba hiç nazlanmadı. Oracıkla duasını etti ve Osmanlı Sultanı bir anda rahata kavuştu. Adettir, padişah olan sultanlığını gösterir. 3. Mustafa da kerem ve cömertliğini göstermek istedi. Kendi yaptırdığı camiye bu Laleli Baba'nın ismini verdi. Sonra bütün semt Laleli olarak tarihe armağan kaldı. Değerli dostlarım, Laleli Baba ile 3. Mustafa arasında geçen Bir başka hikaye de enfestir. İster bu olsun, ister yukarıda anlattığımız ikisi de Laleli Baba'nın yüce bir hak dostu olduğunu göstermeye kafidir. Zaten mümin için bu olur şu olmaz diye bir kayıt yoktur. Allah'ın izniyle velilere her kapı açılır. Şimdi gelelim o hadiseye. Bir gün 3. Mustafa Cuma selamlığından dönüyordu. Etrafı atlı askerlerle, paşalarla, vezirlerle doluydu. Ardınca yığın yığın insan akıyordu. Atının üzerinde yol alırken caddenin iki tarafına dizilen binlerce insan hep bir ağızdan haykırıyordu. Padişahım çok yaşa! Sultan kendisini çılgınca alkışlayan halka gülümseyerek bakıyordu. Kafile tam Laleli Baba'nın eskici dükkanın önüne geldi. Osmanlı Sultan'ın kıratı durmuş, herkes hayretle bir yere nazar ediyordu. Nazarlardan taşan mana padişahı da ilgilendirmişti. İleride eskici dükkanında yaşlı bir adam uzanmış yatıyordu. Herkesin padişahım çok yaşa diye ortalığı velveleye verdiği bir demde bu ihtiyar nasıl yatabiliyordu? Bir Yeniçeri ağası öfkesinden soluya soluya ihtiyarı tepelemek için koştu. Aynı anda da padişahın sesi duyuldu. Dur ağa! Yeniçeri ağası olduğu yerde çakılıp kaldı. 3. Mustafa kıratını eskici dükkanının önüne kadar sürdü. Kapıdan avaz avaz bağırdı. Bre ihtiyar, sen bilmez misin ki biz cihan padişahıyız. Bize saygı gerek. Kimsin, necisin sen? Laleli Baba gayet sakin, yine aynı hal üzere yine uzanmış yatıyordu. Yerinden bir nefes kımıldamadan cevap verdi. Ben bir hiçim, sadece bir hiç. Padişah gürledi. Demek öyle. Öyle ya. Sen ne zannedersin ki? Laleli Baba burada biraz durdu, sonra tekrar etti. Padişah olduğunu söylemiştin. Merak ettim. Acaba padişah olmak için ne yaptın? Padişaha sorulacak soru muydu bu? Herkes donup kalmıştı. Kimisi de akıl dudaklarını dişleyip duruyordu. İşte diyorlardı. Meczup ihtiyarın sonu geldi. Şimdi kellesi uçurulur. Ne var ki padişah herkesten daha çok hayrete düşmüştü. Hiç beklenmeyen bir sual ile karşılaşmıştı. Sualin dehşetinden kurtulur kurtulmaz haykırdı. Okudum, yetiştirildim. Valilik yaptım, şehzadeyken babam ölünce taht bana kaldı. Ve işte koca imparatorluğun hünkârıyım. Laleli Baba dudaklarına tatlı bir tebessüm kondurarak. Ya dedi, peki sonra ne olacaksın? Mağrur padişahın ruhuna bu sözler yıldırımdan bir kamçı gibi indi. Derhal atından aşağı atladı, sakalını eline alarak derin düşüncelere daldı. Düşündü, düşündü, sonra usul usul mırıldandı. Hiç, hiçbir şey. Zaten Laleli Baba'nın beklediği de buydu. Pınar çağlayan bir gönülle söz kılıcını padişaha havale etti. Gördün mü bak, ben şimdiden hiçim, senden çok öndeyim. Sen daha çok sonralar bir hiç olacaksın. Bu sözler padişahın gönlüne bir pencere açtı, gözünü kapatan gurur perdesi yırtıldı, gerçeklerin aydın yüzü ayın 14'ü gibi parlamaya başladı. Ve 3. Mustafa önceleri kızıp bağırdığı bu ihtiyar eskiciye şimdi gönül gönül bağlandı. Bu sevginin bir nişanesi olarak da Kendi yaptırdığı camiye onun adını verdi. Her fani gibi Laleli Baba da bu temeli çürük dünyadan öteler alemine gitti. Türbesi Laleli Camii'nin avlusuna yapıldı ve nice asırlar orada son uykusunu uyudu. Ta ki 1957 yılına kadar. 1957 yılına kadar. O tarihte cami yeniden onarıldı ve Laleli Baba'nın türbesi civardaki Kemalpaşa Camii'nin bahçesine nakledildi. Şimdi mahşer sabahına kadar sürecek son uykusuna orada devam ediyor. Evet, ölüm Rabbe kavuşmaksa niçin düşmeliyim yasa? Rabbim başta Peygamberimiz ve peygamberler olmak üzere sahabe-i kiram efendilerimize, Allah dostlarına, Laleli Baba'ya ve onu sevenlere bizleri komşu eylesin.